Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlarımla beraber bir vakit geçireceğiz. Ee, şimdi Krazyum'a gidelim. Bilmiyor, yeni geldi. Ha, tamam, Krazyum. Krazyum'a <laughs> gidelim mi? Hadi bakalım, ilk önce e, bu vaktimiz burada ilk önce. Ee, evet dedi. O zaman da gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada bu video izlemiştir tabii. Ee, şimdi şey... Oo, nerede? Tövbe estağfurullah. Dur, hemen de nereye gitti be? Bu arada da şey, Gülenay'dan istek geldi. Kabul ettim. Ee, beni takip et beni. Üh, beni takip et. Bu arada yeni açtığı için hiçbir şey bilmiyor. Gelsene. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Tamam. Bu ne be? Tövbe tövbe. Ben niye o kadar uzun yoldan geldim? Bu da ha, arkamda. Tamam. Tamam böyle. Tövbe. Evet. Uy uy. Krazyum'da bence ben kazanacağım. Çünkü zırha giyeceğim. Onun hiçbir zırhlısı yok. Ee, şimdi şey. Ay, ondan daha hızlı. Bismillah böyle. Aa, en arkada kalabilir ha. Tövbe. Hızlı gitmek. Gelsene. Beni takip et. Ee, şimdi şey. Heh. Nerede ya? O beni geçmiş olamaz. Tövbe tövbe. Beni takip et. Galiba anlamıyor. Aman kendisi şimdi takip et. Dur. Ha dur dedi. Ben durdum. Duracağım. Dur dur. Tamam. Durdum durdum durdum. Ne? Ne dedim ne? Video çekiyorum. Anlamıyor. Video oyuna. Of. Şimdi şey. Galiba zırhısı yok. Ben vallahi gideceğim ha. Onu hiç bek. Çünkü gelmiyor. Sinirimi bozuyor. Tövbe estağfurullah. Gel diyeceğim. Gel. Tövbe. Ben gideceğim ha, gel.
Şey gitmiyor. Bu arada kardeşim bağırıyor arkadaşlar. Küçücük. Minnacık. Gelsene. Kendim gideceğim bu arada. Gel gel. Patlayacağım yani. Gelmiyor çünkü. Ben gidiyorum vallahi. Dayanamayacağım. Gel diyeceğim. Bitti. Gel. Hadi gidiyorum. Ah tamam, böyle beni takip eder. Tamam. Ben hiç dinlemesem beni böyle takip eder. Aa, tamam, çok güzel de oldu. Boş vereceğim, arkamdan gelsin. Tamam. Uy. Uy. Bakayım geldi mi? Heh, gel. Oh, nerede? Gel. Heh, ta ay gelmiş. Uy. Ben ondan daha hızlıyım. Tabii ondan daha hızlı olacağım. Çünkü ben zırhı giyiyorum arkadaşlar. Nasıl hızlı gitmeyeyim? Ben böyle onu biraz geçeyim. Kazanırız. Bence ben kazanacağım. Gelsene. Ha şimdi beş dört olur, sen de böyle sürüne sürüne kalır. Tamam. Ha ne, ne çabuk gittik. Bence ben kazanacağım arkadaşlar. Çünkü bu arada onun şey giydiği zırhı da sayılır. Uçuyor bu zırhı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Başla Iı, başladık. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle. Beni geçmiş olamaz bu arada. Çok yavaş. Çok çok. Iı. Nereye gittik? Tövbe estağfurullah. Ne kadar yavaşım bu arada. Zıhrayla bile yavaşım. Bence beni hiç geçemez yani. Bilmiyorum. Yarışma yapıyoruz zaten. Biz e, video oyunu çekiyoruz o zaman. Bu arada bu benim sınıfımda. Heh. Galiba tam arkamda. Çünkü gördüm. Bu arada kıskandı. Benim gibi yaptı Hamza oyunda. Kıskanç. Evet. Bir saatlik diyorum video çekiyorum. Video oyunu anlamıyor çocuk. Neredeyiz? Hop. İnşallah. Oo, ikinciyim arkadaşlar. İkinciyim, tamam tamam ben kazandım. Şimdiden tebrik ediyorum. Nerede? Ha, ha, tamam gelmedi. Ee, şey kazandım. dokuz yüz elli T L gelmedi daha. Ne kadar yavaş. Tamam hadi istemiyoruz be. Ha tamam, nerede nerede gelmemiş mi? Çuş. Ha tamam geldi. Şampiyon benim.
Şampiyon benim. Şampiyon benim. Ben kazandım çünkü. Niye ben olamadım? Tamam. Nerede nerede nerede? Oo, beni geçmiş olamaz. Tamam. Oo. Evet, şimdi beni takip... Tamam. Beni takip eder şimdi. Gel. Gelsene. <laughs> Dinlemeden hemen gittim. Evet. Ama şimdi dışarıda söyler şimdi. Buradayım zaten. Şey, nereye gittik? Tamam. Şimdi beni takip edeceğim. Beni takip et. Çocuk bir şey söylemiyor. Ben hemen koşayım da. Yoksa şimdi der ki bekle. Tamam. Nerede? Tövbe estağfurullah. Krazyum. Ay krazyum elinde. Beni takip et. Ha tamam geldi. Çok şükür. Şimdi başlıyoruz. Başlamadı galiba. Gelsene. Ne diyor? Çabuk girdi. Oo, ne çabuk girdi oyuna. Evet, şimdi şey yapacağız. Ee, boynu oynayacağız arkadaşlar. Nereye giydiysem. Şimdi oyuna başlıyoruz. Oyun. Hmm. Oyun. Oy, oyun alanı. Girdi mi acaba be? Aa, girdi. Başla. Çabuk çabuk başlayacağım arkadaşlar. yirmi, yirmi bir, on sekiz. Uy, bu nasıl bir zıplayış? Ben niye zırhı giyiyorum be? Ama şimdi çıkarırım şimdi. Bu arada kanalıma like atmayı unutmayın. Oyuncuları bekliyoruz. Tamam. üç, iki, bir. Başla. Ee, kırmızı. Bu arada kırmızı galiba benim arkadaşlar. Mavi hiçbir şey. Aa dur. Hamza galiba. Aa, beni geçiyor arkadaşlar. Beni geçiyor. Bu arada yeni şey başladığı için bir oyunu bilmiyor galiba. Ben yüz oldum. Estağfurullah, yüz olacak çocuk. Ay. Ay, başlayayım böyle. Tövbe estağfurullah, altmış oldu. Tamam, ben kazanacağım ben de. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Ee, oyunlara gittik. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, onunla bir gün geçirebilirim. Şimdi bir günkü Hamza Bilal Akbulut oldu. Arkadaşlar çuş Hamza, bilmediğin oyunda bile kazandın. Evet arkadaşlar, şimdi e, burada ben bu oyunda çok iyi değilim aslında da. Ha, çize geldik arkadaşlar. Arkamda şu anda. Ee, gel. Hamza şu anda burada arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuzu sona erdik çünkü dokuz dakika oldu. Böyle. Evet arkadaşlar, bu arada ben kazandım. Tamam. Şimdi videomuzu sona erdik. Maalesef. Diğer videoda inşallah şey e, e, ne, söylerseniz sizleri çok seviyorum. Ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dur ilk önce şey nerede? Görüşürüz.